Dostlarım selam. Yine böyle bir podcast gibi, işte ne bileyim bir sohbet muhabbet videosu gibi bir video yapacağım. Arkada büyük ihtimalle Infinite Patterns, yani sonsuz paternler videosu oynar. 1,5 dakikalık bir video biraz dikkatinizi çekebilir o esnada. Şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bunu piyasadaki çoğu Twitter fenomeni ya da YouTube fenomeni size asla söylemiyor. Ve söylemek de istemiyor. Yani sizi bu şekilde bilgilendirip daha sonra kendi ekmeğine bir şekilde iş konulacağını düşünüyor büyük ihtimalle. Yani ekmek kazanamayacağını, ekmek yiyemeyeceğini bu işten düşünüyor. Ama ben açıklayacağım abi. Büyük ihtimalle çoğu fenomeni de karşıma almış olacağım ama çok da bir önemi yok. Artık şu telefonunuza ya da bilgisayarınıza TradingView'i indirin. Yani net olarak söyleyebilirim bunu, hatta böyle emrivaki konuşabilirim. Neden? Şunun için. Uzun vade trendlerin hiçbirisinde yanılma payınız neredeyse kalmıyor. Neden? Bir yükselen kanal düşünün ve bunu haftalıkta artık böyle grafiğin yavaş yavaş oluşturmaya başladığını düşünün. Örnek, işte BTC'den yola çıktığımızı varsayarsak, hani boğa sezonu nasıl gelir, ne olur, ne biter, yani neye göre yatırım yaparız, nasıl yatırım yaparız. Abi haftalığa alacaksın grafiğini. Net, bakın çok net konuşuyorum. Her zaman net konuştum. Şimdi de net konuşuyorum. Haftalığa grafiğini aldın. Tamam, bu grafiğin bir dönüş bölgesi var değil mi artık? Bir trendin alt bandını ve trendin üst bandını belirlemiş durumda. Mesela nasıl? Şöyle 15K'dan birkaç hafta önceki böyle 7 Kasım pazartesi olan 2022 haftası olan haftalıkta Bitcoin yaklaşık %22 düştü. Sonraki haftalarda hacimsiz bir piyasa vardı. Bunu artık çoğu arkadaş hani böyle sürekli sürekli söyleyip dillendirmeye çok fazla gerek duymuyorum. Sonrasında bir böyle ne zaman ona da bakalım. 21 Kasım pazartesi günü. Yani yeni haftanın başladığı, artık böyle haftanın yeniden başladığı haftalardan bir tanesinde bir şey oldu. BTC alt trend bandını belirlediği gündür. Bakın aradan 5 hafta 6 hafta geçmiş. Yani ben size şunu demiyorum. Abi 6 hafta sürekli piyasayı takip et, sürekli bu piyasaya bak, sürekli başında dur. Yani bu iş başında durmaz sonra sen vadeli işlem açmıyorsun ki abi. Niye başında durasın? Yani spot piyasada güzel bir kazanç sağlamak istiyorsun. Yani macera da aramıyorsun bu piyasada. Tutup öyle ne bileyim kazananlara girip işte ne bileyim ilk 5'teki coin'i ya bir %10 daha yürür diye alıyorsan zaten baştan hata yapıyorsun demektir. Senin asla yatırım yapmaman lazım.
Ya da ne bileyim işte vadeli işlemlerde sıfır bilgi, elinde sana net kazanç sağlatacak bir indikatör yok. Hiçbir şey yok elinde. Bir bilgin yok piyasayla ilgili. Yani tutup da arkadaşlarınla şunu şuradan aldım, şuradan sattım. O zaman vallahi şansın yerindeymiş. Yani oradan satabildiysen, bunu konuşuyorsan arkadaşlarınla bil ki bir şeyleri yanlış yapıyorsun demektir. Neyin nereye gittiğinin, nereden düştüğünün, senin nereden sattığının çok bir önemi yok güzel kardeşim. Önemli olan trend. Trend ve senin trene nerede biniyor olduğun. Yani bir trend var, yükselen bir trend var ve tren durağında tren artık böyle kaçmış orta vagonlara. Ya ben Hindistan'da oluyor ya böyle, yani tren hiç durmuyor durakta. Ben orta vagondan bir yere atlayayım, yürümekte olan trene bineyim, bir şey olmaz falan gibi bir kafada olmuş oluyorsun. Şimdi olay şu: grafiğinizi haftalığa aldınız güzel kardeşim. Logaritmiyi aldınız daha sonra. Logaritmik ölçeklendirme gösteririm size nereden. Hatta resmini koyayım yani. Nereden grafik logaritmiye alınır? Bunun göstermesini de yapayım size. TradingView'i indirdin telefonuna ya da işte ne bileyim bilgisayarından girdin tradingview.com. Daha sonra açtım BTC grafiğini. En eski grafik nerede? Bitstamp'ta galiba. Oradan tuttun abi ölçeklendirmeyi logaritmik, logaritmik yaptın. Daha sonra trend arıyorsun. Bakın benim bir sürü yaklaşık 10 tane 15 tane belki de daha fazla eğitim videom var. Yükselen kanal nedir? İzle abi. Basit. Sana basit bir şey öğretiyorum. Ya orada video belki 5 dakika. Yani çok senin için önemli bir şey ama tutup da yani gidip hani kedi videosu izliyorsan sabahtan akşama kadar kedi videosu izleyen, köpek videosu izleyen bir insansan Instagram'dan ya da işte ne bileyim başka bir platformdan. Bak izleme demiyorum, izle. Ama bu piyasada para kazanmak istiyorsan bu piyasada da kendini geliştir. Yani bu kedi köpek videosu izlemek ayıp bir şey değil. Ama yani tutup da senin belki yarın bir gün ileride geleceğini belirleyecek bir şey için tutup da şu finansal yatırımına, yani finansal, nasıl diyeyim size, finansal bilgine yatırım yapmıyorsan eğer boşa bu piyasadasın. Yani senin yapman gereken hiçbir şey yok. Bir kulaç atacaksın, iki kulaç atacaksın. Üçüncüde mutlaka bir şeyler olacak, artık boğulmaya başlayacaksın. Yani o yüzden özellikle söylüyorum size. Grafiği aldın abi haftalığa, tekrardan devam edelim kaldığımız yerden. Yükselen bir kanal arıyorsun ya da yükselişe geçmek üzere olan bir trend arıyorsun. Aradın trende bir şekilde buldun, tamam mı? Ki BTC'nin bakın 15K'dan net dönüşünün de burada bu arada şeyi vardır yani, hani aylar sonra, hatta belki yıl sonra böyle 11 Eylül pazartesi günü falan Pazartesinin olduğu hafta dokunmuştu tekrardan trend bandına. Yükselen trendini oluşturan bir oluşum yaptı. Yani artık bu kanalı hani bilmeyen adam da yoktur demek istemiyorum da bilmeyen çok fazla kişi vardır. Ama şöyle bir şey. Mesela şimdi bunu bildiğin zaman yanına Fibonacci'yi eklediğin zaman Bitcoin'in düzeltmesini nerede yapacağını ortalama olarak tahmin edebiliyorsun artık. Yani 3 hafta sonra 5 hafta sonra evet bekleyeceksin maalesef. Ama o esnada eğer portföy yönetimini de biliyorsan, mesela portföy yönetiminde nasıl yapman gerektiğini biliyorsan senin kimseye ihtiyacın kalmıyor güzel kardeşim. Ne kalıyor geriye? Geriye sadece 100 katı yapabilecek, 50 katı yapabilecek, 30 katı yapabilecek. Bakın son çektiğim standart videosu örnek veriyorum. Onu hala sadece katıl abonelerini özel hale getirmedim ve alım seviyelerini hala vermedim. Çoğu arkadaş işte şunu bilmiyor mesela, ben 100x videolarını çekerken ciddi bir bu işin içerisinde ciddi bir uğraş olduğunu, işte 8-9 kişilik bir ekiple sabah akşam biz böyle marketteki 40 bin adet coin'i uyku uyumadan taradık arkadaşlar. Uyku uyumadık. Yani böyle bir emeği 10 TL'ye pazarlıyor olmak, 10 TL'ye veriyor olmak yani benim biraz kanıma dokunmaya başladı. O yüzden sizden ricam en azından bu piyasada biraz kendinizi geliştirin. Yarın çay kahve kripto olmayabilir. Yarın Yusuf olmaz. İşte Mustafa olmaz. Adil olmaz. Yani ne bileyim çoğu fenomen işte <laughs> parsayı toplayan alır gider başını diyor ya işte. O biçim bir şey olur. Bakın benim çok iyi bildiğim böyle bir tane coin'e sadece belli başlı hatta bir iki shit coin'e bir tane de normal bir yapay zeka projesine video çeken bir YouTube kanalı vardı. Şimdi ismini anmayacağım. Bu arkadaş böyle yani yüzlerce video yaptı. Bu 3-4 coin, sadece 3-4 coin odaklı yüzlerce video yaptı ve bir yapay zeka projesinin neredeyse bütün böyle hani Telegram grubunu artık arkasına aldı. Yani gruba, YouTube kanalına abone olmayan kalmadı diyebilirim. Çünkü bütün gelişmeleri işte geliştirici ekiple sürekli olarak konuşuyordu. Yani şey yapabiliyordu. Bu arkadaş daha haber gelmeden haber paylaşımı işte bilmem neler, şunlar bunlar, çekilişler, yani neler neler. Ama coin artık böyle bir 3,5-4 dolardan, şimdi bunu da söyleyeceğim, tahmin edersiniz büyük ihtimalle. 3,5-4 dolardan yani şuraya gidecek, buraya uçacak, kaçacak denildiğinde ben dedim ki bu coin çakılacak arkadaşlar, bakın dikkat edin, buna yatırım yapmayın diye video çektik. Gelip benim videonun altına böyle söylemediğini bırakmayanlar oldu. O arkadaş nerede şimdi? O arkadaş YouTube kanalını Aldı, kapattı gitti. Nerede bulacaksın sen bir daha bu adamı? Adam sana coin'i pazarlamış, senin üstüne malı yıkmış 3,5 dolardan, 4 dolardan. Coin 50 centten çıkamıyor hala. Bakın bu durumlara asla girmemek için yapacağınız ilk şey önce bir temel teknik analizi öğrenmek. Temel düzeyde, yani çok öyle aman aman ya ben bütün terimleri öğreneyim A'dan Z'ye kadar, işte ne bileyim price action'ı bileyim. Price action'ın kralı olayım ben. İşte ne bileyim trendleri de araya katayım. Breakdown analist hem breakdown hem işte ne bileyim price action ikisini birden yöneteyim. Ondan sonra işte two graders tahminler yapayım, bilmem ne olsun şu bunlar boş. Yani teknik analiz de bir yere kadar. Şimdi piyasayı yönlendiren siz olduğunuz zaman <coughs> hastalığım hala geçmedi, kusura bakmayın. Piyasayı yönlendiren, yani Bitcoin'i tutup böyle %20 %30 fırlatıp düşürebilecek bir eğer paraya sahipsen tamam, evet, o zaman istediğin gibi tahmin yürüt. Peki Bitcoin haftaya işte %10 yapacak. Altcoin'ler şuraya gelecek, işte dominans buraya gelecek. Bunu yapabilirsin ama piyasayı yönlendiren sen olmadığın için, yani bu işin en büyük başı artık market maker sen olmadığın için kardeşim, öyle 10 bin dolarla da 100 bin dolarla da ya da ne bileyim 1 milyon dolarla da vadeli işlem açıp bu piyasada inanın market maker olunmuyor güzel kardeşim. Piyasa yapıcı asla sen olmuyorsun. Neyse, konumuza dönelim. Temel düzeyde teknik analizi öğrendin. Temel analizi de az buçuk öğrendin. Hani proje nasıl araştırılır, neye göre bakılır, neler yapılır. Bakın Lightning Traders kanalında da Alquist'in sizin için çekmiş olduğu özel bir video var. Eğer bu videonun şey tarafına koyabilirsem, kartlar kısmına koyabilirsem onu da mutlaka koymak istiyorum. Orada Alquist elinden geldiğince neredeyse her şeyi anlatmış. Yani işte Token Sniffer sitesi nasıl kullanılır? Ekibe nereden bakarsın? LinkedIn profillerini nasıl bulursun bu adamların? Ondan sonra site güvenliği, site detayı, ondan sonra sirkülasyondaki arıza değinmiş. Ya birçok şeye değinmişti Alquist. Ve video bayağıdır yayında. İşte balina takibi nasıl yapılır? Ya bir projenin mesela atıyorum vurguncu adam. Adam vurgun yapacak, gidecek senin üstünden. İşte belli başlı cüzdanlara bölüştürülmüş. Alquist bundan bile bahsetmişti. Ama ne yazık ki insanlar biraz daha şunun peşinde. Yani artık bana şunu demiyor. Balık tutmayı öğret demiyor adam. Adam diyor ki olta da sende kalsın güzel kardeşim. Balığı direkt benim elime ver. Yani balığı da sen tut diyor. Ben yani sana sürekli balık tutamam ki.
İlla ki bir gün sıkılacağım balık tutmaktan ya da benim artık balıklarım belli bir aşamaya gelecek. Ben diyeceğim bu ömrümün sonuna kadar doyurur artık bu balık. Ben seninle neden uğraşayım? Böyle de bir şey var. Ama şimdi bu piyasanın içerisindeyseniz böyle hala sizin sırtınızdan para kazanmayı isteyen çok fazla insan olacak. O yüzden yapmanız gereken şeyi tekrar tekrar söylüyorum. Bir grafiğin, bu Bitcoin olur, altın grafiği olabilir, hisse senetleri olabilir, her şey olabilir. Uzun vadede yani haftalıkta grafiklerini inceleyin. Trend yükseliş trendine geçiyorsa ya da yükseliş trendi için herhangi bir onay vermişse yapmanız gereken en temel şey güzel kardeşim, trene durağa geldiğinde binmek. Trene durağa geldiğinde bindiniz, daha sonra haftalıkta beklemeye devam ettiniz. Yani şunu da söylemeyin ya hocam, evet haber akışı çok fazla. Haber akışı çok güzel geliyor. Ve işte ne bileyim piyasada zaten yükselmiş, ne bileyim hisse senetleri uçmuş, Bitcoin 15 dolardan gelmiş işte 41.500'e. Tamam güzel kardeşim. Ne yapmalıyım? Ne yapmalısın abi? O zaman eğitime şimdiden başla. Yatırım yap demiyorum bak, eğitime başla. Zaten Bitcoin artık böyle 47-48K'yı kırdıktan sonra zaten iş işten geçmiş olacak ki bu yani şu an 5-6K arada bir fark kaldı. Bu 6K'yı da bekler misin yoksa beklemez 34.500'de mi girmek istersin? Ki benim yani ekranda gösterdiğim zaman bir 34.500'de hani 33.000'lerde falan alt bant var. Bu yükselen kanalı zaten olayını çözdüğün an abi ve proje yönetimi en azından hani proje araştırması nasıl olur? Bunu çözdüğün an olay senin için artık bitmiş olacak. Neden? Şunun için. Şimdi mesela herkes işte çoğu kişi konuşuyor. Kriptoda son boğa bu olur işte artık regülasyon gelir bilmem ne olur. Bundan çok daha derin şeyler var artık. En azından kripto varlıklar açısından. Evet son boğa olabilir. O yüzden burada olmasa bile yani kripto varlıklar piyasasında olmasa bile diğer finansal varlıklarda, finansal yatırımlarda kendinizi mutlaka eğitmeniz gerekiyor. Videoyu da çok fazla uzatmayayım. Bakalım inşallah güzel bir görüntülenme alırız. Çok fazla görüntülenme alamıyorum bu aralar. Size de biraz kırgınım. Yayınlar falan başlayacak yakın zamanda. Çünkü bunun sözünü çok önceden vermiştik ki ben yani verdiği sözlerle tanınan bir insanım. Bu zamana kadar söz verip de yapmadığımız hiçbir şey olmadı.
O yüzden insanların da hani gönlünü kırmayalım istedik. Önce gönül kazanalım, sonra parayı her zaman kazanırız. Çok bir önemi yok. Para kazandın. Para her türlü kazanılıyor arkadaşlar. İsterseniz alın teri, isterseniz emek, isterseniz işte ne bileyim. Yani her türlü kazanılıyor. Ama bu yolda doğruluğa, dürüstlüğe başvuranlar da var. Yani yaptığı işte ne bileyim antin kuntin şeylere, dolandırıcılığa, üçkağıtçılığa, her şeye bulaşan da var. O yüzden siz iyi olmaya çalışın. İyi olmayı seçin, işinizi iyi yapın. Kendinizi geliştirin. Bu benim için yeterli. Haricinde söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Ya şu katıl aboneliklerine de abi bak, benim şimdi gözüme çarpan, kapatmayayım da videoyu, biraz konuşayım. Bayağı doldum çünkü ya. Gerçekten bayağı doldum. Benden daha önceden çok fazla coin isteyen arkadaş vardı. Şimdi böyle deli gibi coin istiyordu yani sabah akşam. Hocam şuna da bakar mısın? Buna da bakar mısın? İşte hocam şöyle olabilir mi? Böyle olabilir mi? Ben sadece katıl aboneleri artık benim hani Telegram'dan iletişime geçebilecek şekilde yaptım bunu. Genellikle onların coinlerine hani vaktim oldukça bakıyorum. Çok da vaktim olduğu söylenemez eskisi kadar. Çünkü eskiden çok güzel vakitlerim oluyordu. O yüzden sürekli olarak videolar işte ne bileyim araştırmalar bilmem neler şunlar bunlar işte coin incelemeleri serisinde sıra birikiyordu böyle 20-25 coin. Onu böyle günde 2 video çekerek atlatıyorduk yani. Ama artık maalesef öyle bir vaktim yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. En yüksek katıl aboneliği alan arkadaşlar için, yani 60 TL'lik olandan her hafta bir coin incelemesi yapabileceğim. Yani onu bir hem video olarak anlatacağım, hem detaylı işte her şeyine bakacağız. Yani balina takibidir, bilmem nedir, token sniffer'dır, işte coin'in geliştirici ekibidir. A'dan Z'ye herkese hani her şeyine bakacağım normal 100x serisindeki gibi. Site detaydır, Twitter sayfasıdır. Ya bunların tamamına bakacağız arkadaşlar kısacası. Ama sadece en yüksek paketi alan aboneler için geçerli. Diğerleri zaten 100x serisinden faydalanıyor. Yani 10 TL ve 30 TL'lik paket bundan faydalanıyor. Aynı zamanda bütün paketleri alan arkadaşlar zaten ayrıyetten benimle iletişime geçme hakkına sahip. Bir de şeye değineceğim. Şunu da söyleyecektim bu arada. Bana önceden çok fazla coin soran abonelerim vardı benim. Yani böyle sabah akşam gece gündüz soru soran, coin soran. Hocam şu coin ne olur? Hocam bu coin ne olur? Hocam şuradan almak mantıklı mı? Hocam buradan şöyle olması işte ne kadar mantıklı? Şu nasıl olur? Neyle olur? Böyle Yani güzel sorular yöneltenler de vardı. Hani artık nereden alalım, nasıl alalım gibisinden biraz daha benimle böyle projeyi tartışan, işte daha elitizm diyebileceğim, daha elit diyebileceğim bir topluluğa sahiptim. Ama bu aralar o biraz gecikti. Neden? Çünkü coin incelemeleri serisinde artık coin incelemeleri serisine bir ara verdik. Ve daha önceden benden çok fazla coin isteyen arkadaşlar şunu yapmamaya başladı. Soru sormamaya başladı. Zaten işleri çoktan bitmiş oldu. Yani benimle olan işleri, o coin'i benim gözümden en azından hani çok fazla proje araştırması yapan biri olarak görmüş oldu. Ve işi bitti. İşte takipten çıkanları, bilmem ne yapanlar ya da hala böyle ara ara işte hocam şunu şuradan alsam, bunu buradan alsam, şu şöyle mi olsa, yani 100x serisiyle ilgili videolar yine böyle birkaç coin'i gözüne kestirip ya ben şuradan girsem mi girmesem mi, hani bir soralım bakalım, bu biliyordur. <laughs> Kripto Yusuf biliyordur. Ona bir soralım gibisinden şeyler oluyor. Ben bu arkadaşlardan da özellikle, bakın özellikle onlardan bekliyorum. En eski abonelerimden katıl aboneliği bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yarın bir gün yayın açıldığında şöyle bir durum oluşacak. Katıl aboneleri oradan rahatlıkla portföyündeki coinleri sorup düzenlerken alım, ortalama maliyet düşürme, işte ne bileyim işleme giriş, stop out, bu bölgeleri rahatlıkla görürken çoğu mesela katıl abonesi olmayan ve eski abonem olan kişiler ya sana dokunmayacak abi şu, yani aylık 10 TL inan sana dokunmayacak. Yani yılda 130 TL gibi bir para yapar. Yani coin incelettirmeyeceksen bence hem 100x serisinden faydalanmak hem de ne bileyim yani yayınlarda söz sahibi olabilmek için, soru sorabilmek için önemli bir konu. O arkadaşlardan da özellikle bir katıl aboneliği bekliyorum aslında. Yani çok büyük de bir beklenti içerisine girmiyorum. Tutup da böyle bir işte coin incelemeleri serisinde kaç coin'e yer verdik? Biz şuradan hızlıca bir bakayım. Bilgisayarda bir tane videoyu upload yapıyor ama inşallah açar. <laughs> Evet, içerik kısmını. Aynen, sayfayı yeniden yükleyecek. Neyse, ortalama olarak 50-60 diyelim. Tam olarak hatırlamıyorum da şimdi. Evet, açtı. Yo, 35 coin'i incelemişiz ama bunların tabi her biri üçer coin üçer coin olduğu için yine bayağı yapıyor yani. Bayağı yapıyor.
Hadi 100 falan diyelim ortalama. Belki biraz daha azdır. 100 coin'i incelediğimizi varsayalım. 100 katıl aboneliği beklemesem bile bu videoyu izleyen özellikle eski abonelerden hani bir en azından çok büyük beklenti içine girmeden yani bir 10 tanesi falan gelir diye düşünüyorum. Onun haricinde söyleyeceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Şu uzun vade olayını kesinlikle ama kesinlikle gözünüze kestirin. Yani bu sizin için çok önemli. Bakın kısa vadede sizi vururlar. Orta vadede bir ihtimal böyle bir kaçma ihtimaliniz olur ama uzun vadede sizi yanıltmaları maalesef kolay olmaz. Yani uzun vade incelersin artık böyle grafik pik yapmıştır ya da üst trend bandını belirleyecektir. Tam orada bir haber patlatırlar. Haber patlatmasalar bile işte piyasayı aşağı yönlü vururlar. Yani yanılmamış olursunuz. Emin adımlarla ilerlersiniz. Düşer trendin alt bandında dersiniz ki ya cebimde nakitim var. Ben zaten portföy yönetimini ne biliyorum hani nasıl yapılır. Ben burada biraz ortalama maliyet düşüreyim işte tekrardan yükselen kanalda ne bileyim trendin üst bandını tekrardan beklerim artık. 5 hafta sonra gelir, 6 hafta sonra gelir. Shakespeare'de galiba sanırım Shakespeare'deydi. Ya da önemli bir düşünürün sözü olması lazım. Bir yıl içinde zengin olmak isteyen bir ay içerisinde asılır. Bu sözü de unutmayın, bir yere yazın. Bir yıl içinde böyle hızlıca hemen zengin olmam lazım. Hemen parayı bulmam lazım işte ya da ne bileyim ya kart borçlarım var atsam 20-25 yapsam git kardeşim o zaman kazino oyunu oyna. Yani bu piyasa böyle bir piyasa değil. Atarsın piyasa düşer. Haftalık %22 düşer BTC. Altcoin'ler artık bayılma noktasına gelir. %40, %50 düşer. Ne oldu? Borcunu da ödeyemedim. Paran da içeride kaldı. Bir de umut tacirine kaptırdıysan parayı yani tutup da böyle çok iyi niyetli olmayan bir fenomene kaptırdıysan hani onun izinden gidiyorsan naneyi yedin demektir. Ya abi bekle diyecek sana. Derdin ne diyecek ya da engeli basar geçer. Hiç uğraşmaz yani seninle uğraşmakta. Videoyu uzatmayayım abi, daha fazla uzatmayayım. Yeterli benim için 20-25 dakika. Zaten çok hastayım. Yani hastalığı atlattım. Aradan 3 gün geçti, bir daha hasta oldum. Bu sefer daha sert hasta oldum. Hani böyle artık kolumu kıpırdatamayacak hale gelmiştim. Yani yataktan kalkamıyordum. Dedim en azından sizleri de özledim, bir video yapayım. Podcast tadında olsun böyle. Videoya da like atın abi artık. Şu videolara like atarsanız çok memnun olurum. İsterseniz video bitmeden de klasik kapanışımızı yapalım. Ailemi gururlandırmam adına kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.